Nitekim Selçuklu ve Osmanlı Türkiye'sinin de Anadolu'da kurduğu bazı şehirler vardır. Mesela Konya Karaman'ın Ermenek'i, işte Bursa civarındaki Yenişehir gibi. Ama genellikle eski şehirler harap da olsalar Türkler Anadolu'ya girdiğinde yeniden diriltilmiş ve hayata devam etmişlerdir. Bunların çoğunun ismi de aynı kalmıştır. Telaffuz farklılığı vardır. Polisler otomatikman Bolu'ya çevrilmiştir. Boli, Bolu ya işte Tirebolu gibi, efendime söyleyeyim. Hierapoli belki başka bir isim almıştır. Mesela Paleokastron gibi kale ismi Balıkesir'in, Balıkesir haline dönüşmüştür. Prusa, Brusa olmuştur. Ankara, Ankara haline gelişmiştir. Bunların bazılarının telaffuzları da çok uzundur. Mesela Yunanistan'daki şehirlerin başına bir E hali getirilir. Yani mesela Nafpaktos değil mi? Onun başına Stinafpakton gelir. Stinafpakton, İnebakton, İnebahtı haline dönüşür. Parga için aynı şey Barga şeklinde telaffuz edilir ve bir takım şehirlerde bunu görürsünüz. Hiç şüphesiz ki tamamen ismi değiştirilenler de vardır ve bir anlamda yeniden inşa edilenler vardır. İşte eski Türk şehri Muşkara bir tarihte Nevşehirli Damat İbrahim Paşa dediğimiz Nevşehir'in bu büyük sadrazamının gayretleriyle adeta yeniden inşa edilmiş ve Nevşehir halini almıştır. Bu gibi şehirlere yeni şehir demek tabii ki kaçınılmaz olarak gündemdedir. Bir takım şehirlerimizin ise isimleri zamanla telaffuz değişikliğine uğramıştır. Trabzon gibi, Giresun gibi, Sinop gibi. Bunları da anlamak lazımdır. Bazılarının da tabii tamamen yeni olduğunu Ordu gibi söylemek mümkündür.